Bugün melodik minör gam işleyeceğiz. Bundan önceki derslerimizde majör gam, minör gam, armonik minör gam görmüştük. Bugün de melodik minör gam göreceğiz. Eğer bu derse ilk önce denk gelmişseniz öncelikle e, majör, minör ve armonik minör gamları izlerseniz bu dersi daha iyi anlayabilirsiniz. <clears throat> Evet, şimdi başlayalım. Ee, mesela bugün La melodik minör gamla başlayalım. La melodik minör gam dediğimiz için önceki derslerimizde de bunun e, ne olduğunu, nasıl olduğunu görmüştük. La melodik minör gamımız, daha doğrusu herhangi bir e, gamımız hangi sesi söylüyorsak o sesle başlar. La minör dediğimiz için ya da la majör de olabilir. Bu la sesiyle başlıyor. Bir önceki derslerimizde bunu zaten anlatmıştık. La sesimizden başlayalım. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Melodik minörün tek farkı inici sesleri de yazmamız gerekiyor. Yani bu, bu çıkıcı gam oluyor. Bir de bunun inicisi var. Yani geri dönüyoruz. La, sol, fa, mi, re, do, si ve la sesimizde bitiriyoruz. <clears throat> ee, bu melodik minörde de tek kural var. Armonik minörde söylemiştik. yedinci sesi tizleştiriyoruz. Melodik minördeki kural da şu. Çıkıcı gamda, yani burada altı ve yedinci sesi tizleştiriyoruz. İnicisinde eski haline dönüyor. Yani bu normalde neyse tizleştirmeden önce altıncı ve yedinci sesimiz hangisi ise diyezse geri dönüşte diyez oluyor. Bemol ise bemol, natürel ise natürel oluyor. Bu kadar. Başka hiçbir fark <clears throat> yok. Şimdi bakalım altı ve yedinci sesimizi tizleştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yani bu sesimizi ve bu sesimizi tizleştirmemiz gerekiyor. Şimdi tizleştirmek için ne yapmamız gerekiyordu? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sesimizi tizleştirmek için yanına diyez işareti koyuyoruz. yedinci sesimizi tizleştirmek için ona da diyez işareti koyuyoruz. Kural neydi? Geri dönüşte eski haline dönecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yani fa ve sol seslerimiz biraz önce neydi? Naturaldi. Ama altı ve yedi tizleşeceği için, kural olduğundan dolayı bu geri dönüşe de eski haline döneceği için bunların yanına bu sefer, eskiden bu sesler naturaldi. Bunların yanına yine geliyoruz, natural işaretlerimizi koyuyoruz. Eğer bunların yanına natural işaretimizi koymazsak yine diyez olarak algılanacağı için bunu belirtmemiz gerekiyor. Kuralı tekrar ediyorum.
Melodik minör gamda çıkıcıda altı ve yedinci ses tizleşir. Geri dönüşte yani inicisinde ise e, altı ve yedinci sesler eski haline döner. <clears throat> Kural bu kadar basit. Mesela bu sefer de bir de mi minör gam yapalım. Mi armonik minör gam yapalım. Buradan başlayalım. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Re, do, si, la, sol, fa, mi sesimizle bitiriyoruz. <clears throat> Şimdi daha önceden bakmıştık e, minör gam oluştururken. Minör gamımızın kuralı neydi? Minör gamımızı yaparken nasıl bir aralık yapmamız lazımdı? Bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım, iki tam aralığımız olması gerekiyordu. Şimdi bakalım. Bir tam, <clears throat> bir saniye. Şimdi bir tam sesle başlamamız gerekiyor. Mi fa arası nasıl bir aralık? Yarım bir aralıktı. Bunları daha önceden söylemiştik. Biz burayı tam yapmamız gerekiyor. Tam yapmak için mi fa arası yarımdı. Yarımı tam yapmak için bunu nasıl yaptığımızı diğer derslerde anlatmıştık. Onları izlerseniz daha iyi öğrenebilirsiniz. Burada tekrar onları anlatmayacağım. Mi fa arası yarım bir ses. Bunu tam yapmak için fa'nın yanına diyez işareti koyuyorum. Daha sonra bir tam, buranın yarım olması gerekiyor. Bir tam bir yarım yapacağız. Buraya diyez geldiği için zaten fa sol arası tamdı. Fa'ya diyez geldiği için burası yarım oldu. Şimdi sol la arasına bakalım. Sol la arası nasıl bir aralıktı? Tam bir aralıktı. Buranın zaten tam olması gerekiyor. La si arası nasıl bir aralıktı? La si arası tam bir aralıktı. Buranın zaten tam olması gerekiyor. Bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım ve iki tam olması gerekiyor. Si do arası nasıl bir aralıktı? Yarım bir aralıktı. Zaten bize yarım bir aralık gerekiyordu. Do re arası nasıl bir aralıktı? Tam bir aralıktı. Re mi arası da tam aralıktı. <clears throat> Şimdi bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım, iki tam aralığımızı oluşturduk. Kural neydi? altı ve yedinci ses çıkıcıda, yani çıkıcı gamda tizleşiyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci seslerimiz. Bunlar natürel olduğu için bunları tizleştirmek için yanlarına diyez işareti koyuyorum.
Diyez işareti koyduğumuzda aralıklar nasıl oldu? Burası yarım bir aralıktı. Si do arası yarımdı. Do diyez olduğu zaman burası tam oldu. Bunların tekrar ediyorum nasıl olduğunu geçtiğim önceki derslerimizde anlattım. Oradan takip edebilirsiniz. <clears throat> Do re arası tam bir aralıktı. Doğal olarak do diyez re diyez arası da tam bir aralık olur. Çünkü ikisi de yarım ses yarım ses yukarı çıktığı zaman aralığı korumuş oldu. Re diyez mi arası nasıl bir aralık oldu? Yarım bir aralık oldu. Yani melodik minörde yukarı çıkarken bir tam, bir yarım, dört tam, bir yarım aralığını oluşturmamız gerekiyor. Tekrar ediyorum. bir tam, bir yarım, dört tam, bir yarım. Ama zaten altı ve yedinci sesi tizleştirdiğimiz zaman doğal olarak bu aralık oluşuyor. Yani bu e, otomatikmen oluşuyor. Hiç bakmanıza bile gerek yok. Geri dönüşte ne demiştik? altı ve yedinci sesler eski hallerine dönecek. altı ve yedinci seslerimiz neydi? Do ve re. O zaman re eskiden neydi? Naturaldi. Natural yapıyoruz. Do neydi? Do da naturaldi. Onu da natural yapıyoruz. Ve başka ne var burada? Fa diyez var. Onun için buradaki fa'ya da diyez işaretimizi koyuyoruz. <clears throat> Tekrar ediyorum. Çıkıcıda altı ve yedinci sesi tizleştiriyoruz. İnicide altı ve yedinci sesimizi eski haline çeviriyoruz. Başka hiçbir kural yok. Normal minör gam yapıp altı ve yedinci sesi tizleştiriyoruz. Ee, minör gamın kuralı neydi? bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım, iki tam. Bakalım şimdi bu aralık oluş, olmuş mu? Mi fa diyez arası nasıl bir aralık? Tam bir aralık. Mi fa yarımdı. Fa diyez olunca tam oldu. Doğal olarak fa diyez sol arası ne oldu? Yarım oldu. Sol la arası tam bir aralık oldu. La si arası tam zaten. Si do arası tam. Pardon yarım. Bunu eski haline çeviriyoruz çünkü. Do re arası tam ve re mi arası da tam bir aralık oldu. Yani bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım, iki tam aralığımıza geri dönmüş olduk. Başka bir örnekle bunu anlatmamız gerekirse mesela ne yapalım? Re minör yapalım bu sefer de. <clears throat> Re melodik minör gam yapalım. Doğal olarak re minör olduğu için re sesinden başlıyor. Re, mi, fa, sol, la, si, do ve re. Geri dönüşü yazıyoruz. Do, si, la, sol, fa, mi ve re. Şimdi ee, oluşturuyoruz gamımızı. Neydi? Bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım, iki tam oluşturmamız lazım. Re, mi arası nasıl bir aralık? Tam bir aralık. Mi, fa arası yarım. Fa, sol arası Tam. Sol la arası tam. La si arası tam. Ama bizim bunu yarım yapmamız gerekiyor. Çünkü kural gereği bir tam bir yarım, iki tam bir yarım olması lazım. Bunu yarım yapmak için bemol koyuyoruz. Si bemol do arası nasıl oldu bu sefer? Tam bir aralık oldu. Dediğim gibi bu tam, yarım, bemol, diyez ne işe yarıyor? Birinci, ikinci, üçüncü derslerde <clears throat> bunları görebilirsiniz. Do re arası nasıl bir aralık? Bu da tam bir aralık. Bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım, iki tam. Kural neydi? Çıkıcıda altı ve yedinci sesi tizleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı sesimizde bemol var. Bemol neydi? Sesi yarım ses kalınlaştırıyordu. Biz bunu yarım ses geri tizleştirmek için natürel yani normal haline getiriyoruz. Do'yu tizleştirmek için yanına diyez koyuyoruz. Geri dönüşte eski hallerine dönmeleri gerekiyordu. Do'nun yanına bu sefer, çünkü burada diyezden önce neydi? Do natüreldi. Natürel işaretini koyuyoruz. Si bemol, bemoldü natürelden önce. Bunun yanına da bemol işaretimizi koyuyoruz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Bakalım şimdi <clears throat> bu tarafa bakalım. Ee, bir tam bir yarım, iki tam bir yarım, iki tam aralığımıza uyacak mı? Re mi arası tam bir aralık. Mi fa arası yarım bir aralık. Fa sol arası tam. Sol la arası tam. La si bemol arası yarım. Si bemol do arası tam. Do re arası tam. Demek ki oluyormuş. <clears throat> Kural, tekrar ediyorum. Normal <clears throat> çıkıcıda minör bir gam oluşturuyoruz. Bildiğimiz minör gam. Bunda oluşturduğumuz minör gamda altı ve yedinci sesi tizleştiriyoruz. Geri dönüşte <clears throat> oluşturduğumuz minör gamda altı ve yedinci ses tizleşmeden önce nasıl haldeyse, natürelse natürel, diyezse diyez, bemolse bemol, hangi haldeyse geri dönüşte bu hale geri bürünüyor. Ve bu altı ve yedinci ses haricinde diğer seslerde herhangi bir değiştirici işaret varsa, mesela burada fa diyez almış, bunu aynen buraya tekrar yazıp bunu belirtiyoruz. Kural bu. Eğer başka bir hiçbir değiştirici almamışsa, mesela burada hiçbir değiştirici almamış, sadece altı ve yedinci sesimizi tizleştirmemiz gerekmiş kural gereği. Geri dönüşte bunları eski hallerine, yani natural hallerine getiriyoruz. Bitiyor.
Burada da sadece Si'de bemol vardı. <clears throat> Bemolü tizleştirmek için natürel yaptık. Do natüreldi. Bunu tizleştirmek için diyez yaptık. Geri dönüşte de Do'yu tekrar natürel haline, doğal haline getirdik. Si'de bemol olması gerektiği için bemol haline getirdik. Başka hiçbir kural yok. Tek kural altı ve yedinci sesi çıkıcıda tizleştiriyoruz. Bol bol örnek yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu dersleri takip ederken notlar alın. Benim bu yaptığım e, tonları buradan bakmadan yapıp buradan kontrol edebilirsiniz. Yazın mesela La melodik minör, Mi melodik minör, Re melodik minör gamları kendiniz defterinizde yapın. Buradan kontrol edin. Bunların haricinde kalanları da işte do'ydu, ne bileyim fa, do minör, fa minör, sol minör gibi diğer bu üçünün haricinde kalan e, seslerin de minörlerini yapabilirsiniz. Melodik minörleri gamlarını kendiniz yapıp kontrol edebilirsiniz. Sorularınız olursa aşağıda bunu yorum olarak belirtirseniz sevinirim. O sorularınız üzerinden giderek daha verimli bir ders e, işlemiş oluruz diye düşünüyorum. Herkese iyi günler, iyi dersler.